Kıymetli öğrencilerim, Kahramanmaraş Doğru Adım VIP Kurs Merkezi olarak öğretmenliğin yalnızca sınıfta yapılmadığını düşündüğümüz için buradayız. Kanalımıza abone olursanız teşekkür ederiz. Sorumuzu durdurup incelediğimizde tanjant kare x artı kotanjant kare x'in kaç olduğunu soruyor bize. Bu ifade kalıp bir sorudur. Ne yapmamız gerekir? Her iki tarafında karesini almamız gerekir. Alalım. Her iki tarafında karesini alalım. Şimdi tanjant x artı kotanjant x'in karesi tanjant kare x artı kotanjant kare x artı 2 çarpı tanjant x çarpı kotanjant x'tir. Bu da 3'ün karesinden ne eşittir? 9 eşittir. Biz daha önceden tanjant x çarpı kotanjant x'in 1 olduğunu biliyoruz. 2 çarpı 1 artı, hatta sol tarafa da tanjant kare x artı kotanjant kare x'imizi ekleyelim. 2 diğer tarafa atarsak tanjant kare x artı kotanjant kare x eşittir 7 gelecektir.